Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar biz de bugün Çınar'la dolma yapalım dedik. İçimiz geçen gün sarma yaptığımızda biraz arttı. Hatta biraz da fazla artmıştı. Çok iç hazırlamışız arkadaşlar. Biz de şey dedik, biraz kurutma dolma, patlıcan haşladım arkadaşlar. Biraz da yazın yaptığım kurutmalar görmüşsünüzdür belki daha önce de. Salatalık dolması var. Bir de patlıcan. Biraz da taze biber vardı elimizde. Onları da şey ettik. Hemen içlerini temizleyip yıkadık. Çınar biber dolması dolduracak. Ben de haşladım patlıcan ve şeyleri, salatalık dolmalarını yapacağım.
Nereye koyayım asıl yaptığımı, doldurdum.
İçine parmağına basabilecek misin?
Basarım nerede?
Tamam, bas ki içine şey, onun içine yaprak şey edeceğim.
Neden yaprak?
Sen doldurdun, az yeter o anne. Bakayım. Sen doldurduk, yaprak mı şey edeceğim, yapacağım ya domates yapacağız ya da yaprak.
Yaprak.
Biz şimdi elimde böyle geçen gün çıkarttığım yapraklardan kalmıştı. Ha böyle şeydi, dışına taşmasın. Yapraklar var ya.
Ucundan daha koyayım. Oldu mu oldu?
Yerken çıkar. Aha, oldu. Ver bakalım. Şey doldurdun, içine bırak ki ben sonra şey dedim.
İçine tamam.
Kenara koyarsın. Ben de sonra onları şey dedim. Bizim bu dolmalar neden patlamış acaba?
Ben de anlamadım.
Ben de anlamadım Çınar'cığım. Hem iç bitsin Çınar. Değerlensin. Hem de dolma. Canavar. Dolma canavar. Çınar.
O ben mi oluyorum?
Evet. Hem sohbet edelim dedim. Hem dolma doldururuz beraber. İyi olmaz mı Çınar?
Bence iyi oldu.
Değil mi? Patlıcan abine çok patlıcan doldurdum.
Bari ben bir tane patlıcan doldurayım.
Bizim evde en çok yenen yemek dolma ve sarma değil mi Çınar?
Ama genellikle dolma.
Aa, böyle bastırıyoruz arkadaşlar. Kuruttuğumuz şey yiyecekler.
Ha, genellikle dolma bir, bir sarma yiyoruz.
Ben değil mi? Çok seviyoruz.
Bir sarma hastasıyız, ne yapak ya.
En çok yedikleri yemek benim sevdikleri çocuklar dolma ve sarma. O yüzden ben kurutma çok fazla yapıyorum.
Ama tek be, benim de bir
Çok yedikleri için, çocuklar sevdikleri için.
ama benim bir, bir de özel bir yemeğim var.
Hangisi? Özel yemeği?
Etli sütlü.
Ha, çiğ köfte. Yani <laughs> diğer adı ne?
Bir de
Etli sütlü.
var. <laughs>
Bomba. <laughs> Sen de oğlum nerede zor bir yemek varsa onu seviyorsun ya.
Zor yemekler güzeldir.
Güzel mi zor yemekler? Sen güzel diyorsan güzeldir mutlaka.
Patlıcanlar çok kolay doluyor.
Aha, bastır biraz ağızlarını. Çok dolduruyorum ama bana mı öyle geliyor? Açık yarım kalsın. Çınar da seviyor arkadaşlar böyle şeyler yapmayı. Kendisi benimle seviyor. Ben de izin vereyim, hem eli alışır. Çınar'ın.
Hem de kaçak yemek yiyorum burada.
<laughs> Kaçak ama, ama kaşıkla da geri doldurma yediğin kaşıkla. Ayrı bir kaşık getir kendine. Bununla yersin. Masaya bırakalım. <laughs> Öbürünü doldurursun kaçak seni.
Hemen yaprak açıktaydı ya. Yaprak ağzına domates. Üşendim yani şimdi doğramaya. Yaprak ağzına koy. Hiçbir şey olmaz. İkisi de aynı görevi görüyor sonuçta. Salatalıkları ne kadar ince de oymuşum.
Ağzını kapatınca mı pişiyor sadece?
Birazcık bastır parmağını.
Iıı.
Hı hı.
E çok boşluk oluyor bak.
Çok az daha koy. Kaşığını. Sen beyefendi gibi kaşığını dolduruyorsun. Ben ne yapayım? Elimle dolduruyorum.
E ben ne yapayım?
<laughs>
Hiç yanında elimle dolayarak haline gitmiyor.
Yok, elini doldurma. Zaten nasıl alışırsan öyle gidiyorsun. Ben annem eliyle doldurmaya alıştırmış beni. Ben de senin gibi çocukken çok meraklıydım böyle yemek yapmaya. Halen de o merak bir kaldı. Yemek yapma merakı. Habire yemek yapıyorum. Yemek yapmadan duramıyorum.
E birazcık fazla oldu sanki bu. Iı. Yemek yapmak iyidir.
İyi midir? Az mı haşlamışız dolmayı, ne yapmışız? Dolmaları da kocaman etmişiz baksana. Bir taraftan götürüyorsun, bir taraftan dolduruyorsun.
Amacım bu çünkü.
Dur, telefon geldi. Ben telefona bakayım. Önce.
Ben de devam edeyim.
Kapat, sonra devam edelim istersen. Ben konuşmamı yapayım, ondan sonra devam edelim. Hı. Evet, geri devam edelim. Konuşmayı bitirdik, kusura bakmayın.
Neyse ben de biraz yiyeyim.
Aa, öyle yenmez, ayrı tabağa koyup yenmen lazım. Ne yaptın sen burada? Savaş çıkartmışsın.
Ne olsun?
Dolma savaşı. Doldurdun mu sen bunları?
Buradakilerin hepsi dolu anne.
Biraz az mı doldurmuşsun bazılarını?
Dolu olanı dolduruyorum ya da. E çok deyince de olmuyor diyor. Çok koyuyor.
Tamam, hemen doldurup bunu ocağa koyalım. Suyunu falan hemen aktaralım. Bunu ocağa hemen koyalım. Dolma biraz karışık oldu.
Bu bence.
Biraz taze dolma. Biraz kurutma.
Birazcık da kurutma.
Karışık bir dolma oldu. Olsun ya. Elimizdeki en mal değeri. Ya taze dolma yapacaktım. Az oldu. İç çok.
Kurutma da güzel ya.
Geri biraz da taze dolma yetmez dedim.
Kurutmak daha güzel.
İçine kurutma koydum. Tabii kurutmayı daha çok sevdiğiniz için siz ondan. Biraz da kurutma olsun. Ver o küçüğü içine yerleştir. Ver bakayım sana. Heh, bunu da böyle koy.
Yaprak geldi. Abi sen bu yaprakları ne zaman topladın en son ya?
Oo, yazın.
Bu yapraklar ne kadar dayanabiliyor ki?
Salamura yapıyor yani.
Salamur?
Tuzlu suya koyduğumuzdan da yani.
Hı.
Tuzlu suya koyunca ne oluyor? Dayanıklı oluyor tabii ki. İç.
Tuzlu su ne oluyor ki yani?
Tuzlu su koruyor.
Neyse. O zaman denize atsak şimdi bir şey olmuyor mu?
Tabii denizde de olsa çürümez yani, tuzlu ya. Su. Çınar'ın sohbet eşliğinde devam ediyoruz böyle.
Ne yapalım? Bir de yayla çorbası mı yapar? Ne yapayım anne?
Allah.
Ezogelin mi?
Ezogelin.
Ezogelin var biraz. O yeter mi?
Bence yetmez ya.
Yeter mi yetmez? Biraz da yayla mı pişecek yanına?
Yayla yapak bence.
Hı hı.
Ezogelin de güzel. Keşke günlük yemekte ezogelin olsa.
Ezogelini ben çok güzel yapamıyorum annem ya.
Zor mu?
Yo zor değil de tadını tutturmak önemli. Sorunluğundan değil.
Daha önce yapmış gibi işin geliyor bana.
Yaptım, çok yaptım da
Yo, bence güzel oluyordu anne.
ben çok beğenmiyorum.
Ben beğeniyorum seni yapmanı.
Güzel yapamıyorum gibi geliyor.
Ya bence on numara beş yıldız yapıyor.
Ben ne yapsam, kötü de yapsam arkadaşlar Çınar hiç kötü demez. Ne der Çınar? Çok güzel yaptın anneciğim der. Benim güzel oğlum. Hep böyle. Annesini hep motive eder.
Bu oldu mu?
Dolmuş.
Bitti.
Güzel çocuğum.
<laughs> Hıngır diyor.
Kurutma dolduracağız. Doldurabiliyor musun kurutmayı?
Kurutmayı nasıl oldu?
Vallahi dolmalarına maş.
Ana yumuşacık.
Haşlandı yani.
Ben bunu sert sanıyorum hala ya.
Yok. Dolmalarında maşallah var ha. Kocaman yapmışız. Ne kadar koca dolma yapmışız böyle biz.
Altı delik ama.
Onu doldurdum. Tamam, altı deliği bana ver. Onları ben alayım. Yaprak bitti mi?
Ee, sanırım. Bilmiyorum.
Evet bitmiş. Şuradan biraz daha yaprak getir. Şunların ağzını kapatak.
Yaprak nerede?
Şurada kavanozdan getireceğim de dur. Ben sonra getiririm. Şunları dolduralım.
Tamam, ben de şunu doldurmaya çalışacağım.
Sen doldur patlıcanını. Doldur doldur.
Hemen yırtılacak gibi geliyor. Ben bunu nasıl dolduruyorum? Yırtılacak gibi geliyor ya.
Öyle de yırtılmaz annem onlar. Ben elimle doldururum yani. On...
Eli daha mı kolay?
Yok, elle sana zor gelebilir. Kaşığa alışmış ya.
Yok.
Evet.
Daha kolaymış.
Daha mı kolaymış? İyi. Ver ki ben doldurmam. Onu öyle etmeyeceğim. Bak Çınar. Böyle doldurdun ya.
Hı?
Şöyle.
Ağzını kapayacakmış.
Şöyle. Böyle bastıracak bunu.
Ha, presleyeceğiz.
Presleyeceksin evet. <laughs> Presleme diyorsun ya sen. Presleyeceksin yani. <laughs> İyi bir fikir.
Birazcık yırtık ama sanırım bir şey olmaz.
Olur olur, bir şey olmaz. Onu da bastırırız. Ben bu sandalyeye oturarak iş yapamıyorum. Ben en iyisi ayakta yapayım.
Ayakta yapmaya mı alışmışım?
Ya oturarak yapamıyorum annem. Hep ayakta yapmaya alışmışım ya.
Ben anlamadım.
Biraz daha haşlasamışız. Olur, olur.
Ara sırada ben yeni şeyler keşfediyorum.
Hı.
Ara sırada sınavda ayağa kalkmışım, öyle yapıyorum.
Hı.
Farkında bile olmuyor.
Olur ya. Farkında insan olmadan neler yapıyor değil mi?
Ay bu nasıl ya? Nasıl akmıyor bu?
Bir şey olmaz, akmaz o. Pişir o. Sen onu bana ver.
Presini bir presleyecek.
Biraz daha içine koy. Ben bayağı ince yapmışım. Salatalıklar çok olmuşum belli.
Bu ne?
İyi. İyi kurusun o da salatalık. Bunlar hep yok.
Kabak mı bu? Salata mı?
Kabak çıkartmadım. Haşlamadım kabağı.
Salata mı bu?
Şu an elime salatalık geldi. Salatalık haşladım. Kurutma sezonu yani açtık bugün.
Kurutma güzeldir. Hadi prenses.
Dayıngil geldiğinde de lahanayı sararız.
Oo, çok güzel olur.
Koca lahanamız var bir tane onda. Onu da haftaya sararız.
Oldu mu?
Hı.
Atıyorum.
Atma da dağılır o.
E altında kar presleyeceğim.
Ver. Prese değil mi? Ver. Çok basma, patlatırsın. Dayıngil geldiğinde şey deriz. Lahana sarmasını ver. Onlar da kaç tane kaldı burada? Pek de kalmamış.
Üç tane mi?
Bunlar niye yırtılmış ya?
Yumuşak diye mi?
Yok yok. Bunlar yırtılmış. Evet, patlayanlar mı bunda? Bunlar.
Anne.
Ha, o yok, o altlarını ben deldim onların kurusun diye rahat.
Hayır. Dökülme sakın.
Biraz daha biber. Taze biber mi doldur acaba? Biberler çok küçük ya.
Ne kadar oldu ki bir bakayım.
Tam tencere bayağı oldu da iç çok. Daha içimiz var. Bir kere daha aslında etsek yarın yemek yapmazdık.
Ama hiç çok.
Bunu pişirdik. İki gün. İki gün mesela bu yemeği yiyebilirdik aslında.
Soğumuş elimde.
Sen onu da doldur. Ben yaprak biraz getireyim. Şunların ağzını da kapatak.
Hı. O doldu mu kar?
Hı hı.
Yoksa ben biraz daha mı koysam? Koyayım ben ya.
Aslında yaprak zaman olsa da yaprak da şey derdik.
Toplardım ben.
Yok yok şey. Do sarardık. Vakit yok. Saat dört daha bu yemeğin pişmesi lazım. Altıya kadar hazır olması lazım. Baban gelince kadar.
E bu nasıl kapanmıyor?
Kapandı kapandı.
Kapattım.
İndir.
Ugh. Yemek kaşığı nerede benim?
Bir tabağa alsam hep döktüm bak önüne.
Ne olacak?
Tabakta rahat yerdim. Tamam. Kapatalım annem, sonra devam edelim.
Elim mahvoldu.
İç. Elini yıka. Hı hı.
Sonra devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar suyuna salça su da ettim. Tuz koydum. Yağ koydum içine. Bunu da aktaracağım. Ocağa koyacağım. Piştikten sonra devam edelim. Biraz daha tabii ben buna su ekleyeyim. Su az oldu. Suyunu ekleyip devam edelim. Arkadaşlar dolmalarımız pişti. Bir tane kabak çıkarttık. Bir tane de biber. Size hemen göstereyim. Bak gayet de çok işi iyi pişmez. Çok güzel pişmiş. Bizden bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.